Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Klan Savaş Ligimizin 7. gününün savaşlarını yapacağız arkadaşlar. Yapabiliyorsak bir yükseltme yapacağız. Sonrasında sizlere veda edeceğim. Evet arkadaşlar. 7. ve son gündeyiz. Bugün ligimizin son gün saldırılarını yapacağız. Ve bu Mart sezonu ligini de böylelikle bitirmiş olacağız. Arkadaşlar bugün yine arkadaşlarım sağ olsunlar bu sefer ana hesabımızı lige dahil etmemişler. Yan hesabımızda lig savaşımızı yapacağız. Videomuz kısa olmasın diye ana hesabımızda da bu sefer bir tane veya iki tane normal saldırı yaparız. Ganimet saldırısı yaparız. Maksat videomuz kısa olmasın, uzun olsun. Eğlenceli geçsin. Hazırsanız videoya geçiyorum. Evet arkadaşlar. Bayrak attım. Karşımıza çıkan köy. Köy binası 12. Bayrak attım ama hiçbir şekilde bakmadım. Sizlerle beraber bakacağım köye şu anda. Gelin şöyle bir gözlük yapalım. Arkadaşlar, köy binası 12'ye yeni geçmiş bir arkadaşımız. Savunma adam akıllı da basmamış. 3. Cehennem Kulesi'ni bile almamış. Klan kalemize takviye alsak mı? Klan kalemize takviye alalım arkadaşlar. İşimizi riske atmayalım. Kahraman iksiri falan kullanmayacağım. İcabında bir köy binası 1300. Şu takviyemizi alalım. Gelin hemen saldırımızı yapalım. Şuradan takviyemi aldım. Neresi? Şurası yanlışlıkla başka bir yere saldırmayalım. Şöyle bir gözlük yapalım bir daha. Doğru yerde miyiz? Evet, 5 numaradayız. Saldır dedim. Evet, her şeyimizi saldıralım. Evet arkadaşlar. Nereye doğru girelim? Klan Kalesi'ne doğru girelim arkadaşlar. Hem iki patlatıcının da bakmadığı bir yön olsun. Şöyle buraya. Şuraya. Hava düşürelim. Olabildiğince patlatıcılardan uzakta olmaya çalışıyorum. Kraliçe şampiyon. Ki saldırımız rahat olsun. Diğer türlü patlatıcılar bizi üfleyip üfleyip duracaklar ki yine menziline girdik, patlatıcılardan bir tanesinin üflemeye başladı. Şöyle donduralım. Şöyle koruyucumun özelliğini kullanayım. Dondurma etkisi geçtiği gibi öldürmesin bizi. Tekli kuleler. Şurada bir öfke büyüsü. Şampiyonumun özelliği. Şampiyonum yaladı yuttular orada ama olsun. Sağlık olsun. Üçledik yine.
Evet. Her zaman dediğimiz arkadaşlar, süper ejderler üçlenmeyecek köyleri dahi de üçledikleri için onlara sırtımı dayayıp rahat bir şekilde üçlükler alabiliyorum. Evet. Üçlümüzü attık. Evet. Mart sezonu Klan Savaş Ligi'ne de böylelikle son saldırımızı yaparak veda ediyoruz. Darısı Nisan sezonuna. Evet arkadaşlar, burada bir ordumuzu tekrardan şöyle eğitelim. Şurada 3 görünüyor. Bakalım bir ödülümüz var mı? Yine başkent altına gelmiş. Önemsiz. İnşaatçımız boşta olmadığı için yapacak bir şeyimiz burada yok arkadaşlar. O yüzden ana hesabımıza geçiyoruz. Gelin ana hesabıma geçelim. Evet arkadaşlar. Ana hesabımızdayız. Burada dediğimiz üzere lige bizi almamış arkadaşlarımız. Almadıkları için burada lig saldırısı yapamayacağız. Normal saldırı yapacağız. Klan kalemize gelin. Takviye alalım. Ve güzel bir köy bulup hemen saldırımızı yapalım. Güzel ganimetli bir köy. Tabii çıkarsa. 1 milyon 600 bin, 1 milyon 700 bin. Güzel. Güzel bir köy geldi. Köy binası 17 olması bir tık kötü ama çok da değil. Şuraya bir saldıralım. 3 yıldırım şuraya. 3 yıldırım buraya. Hava savunmalarını düşüremedik. Neyse, sağlık olsun. Yüksek olduğu için seviyeleri düşmediler. Önemli değil. Kral, kraliçe, şampiyon. Şuradan bir dondurma büyüsü. Evet. Şampiyonumuzun kalkan çemberi sağ olsun. Hava savunması düştü. Şurada bir öfke büyüsü kullanalım. Şurada bir dondurma. Burası ana baba gününe dönmüş. Şampiyonun üzerine kullandım. Kralımın üzerine de kullandım. Şurada bir dondurma daha. Çok güzel ilerliyoruz. Şurada bir dondurma büyüsü. Şu belediye binasını da donduralım. Koruyucumun özelliğini kullanayım. Arkadaşlar ganimetin neredeyse hepsini aldık. Süper ejderlerimiz kenardan dolanmasaydılar, merkezden yerleşseydi biraz daha iyi olacaktı bizim için ama Ejder familyası yapacağını yaptı. Kenardan dolanmayı çok seviyorlar.
%78, 79. Bakalım ne kadar ilerletebileceğiz yüzdemizi. İcabında bir köy binası 17 olduğu için normalin üstünde iyi bir sonuç aldık. Bunu da ejder, süper ejderlerimizin güçlü olmasına bağlıyorum. Onların sayesinde böyle güzel bir yüzde de toparlayabildik. Şu belediye binasına vursan kraliçe. %83 tek yıldız. Çift iki yıldız olmasını tercih ederim. Neyse. Biz aldığımız ganimete bakalım arkadaşlar. İyi bir ganimet aldık. Güzel bir ganimet aldık. Güzel bir ganimet. Yeni ordumuzu basalım. Bir saldırıya daha gidelim. Sonrasında sizlere veda edelim. Güzel bir köy daha bulalım. Güzel bir köy. Çıkarsa tabii ki de. Ganimet oranlarımız oyunda bayağı düşük arkadaşlar bu aralar. Evet. Bayağı düşük dedikten sonra şöyle güzel bir köyün gelmesi de beni mutlu etmedi de değil. 1 2 3 1 2 3. Evet, nereden dalalım? O zaman birine doğru şöyle gelelim. Kaybolan koruyucu, kral, kraliçe, şampiyon. Monoid'e doğru girişimizi yaptık. Evet, bir dondurma, bir dondurma daha. Öfke büyüm elimde. Şöyle şuraya doğru kullanıyorum. Balonların muhafazasını indirdikten sonra şu tekli kuleyi donduran modu alsınlar. Şurada bir dondurma. Balonlarımın klan kalemden çıkan balonlarım şampiyonla beraber şu aşağıdan dolanması benim işime geldi bir nevi. İyi oldu. Bir dondurma büyüsü burada. Kartal topunu donduralım. Kralım aşağıdan ilerliyor. Şöyle duvarları açalım. Kralımız içeriye girsin. Evet. Şöyle kraliçemin özelliğini kullandım. Binayı alalım.
Evet. Evet dostlar. Neyse. 3 yıldız yine gelmedi ama ganimetimizi aldık. İcabında ganimet kasma saldırısı yaptığımız için 3 yıldız olmadığı için olmasa da pek önemli değil. Sıkıntı yok. Bu arada efsane lige çıkmışız. İki saldırıyla beraber beklemiyordum. Evet. İyi oldu. Efsane lige çıkmayı istiyordum zaten. Bu aralar lig falan derken pek kasamamıştık kupamızı. Şöyle katıl diyelim. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videoyu kapatmadan önce videoyu buraya kadar izleyenlere yönelik bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Kanalımızda yeni bir içerik başlatacağım. Şimdiden size spoilerını vermek istiyorum. Yakın zamanlarda şu an içeriğin detaylarını falan hazırlıyorum. Yakın zamanlarda çok güzel bir beğeneceğinizi umduğum güzel bir içerik var aklımda. O içeriği üzerine çalışıyorum. Yakın zamanda sizlerle güzel bir içerik buluşturacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.